Bu parçada sözü edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fatih Sultan Mehmet devrinin önemli şairlerinden olan bu sanatçı kısa sürede devlet kademelerinde yükselmiş, kazaskerlik, padişah hocalığı ve vezirlik gibi önemli görevlerde bulunmuştur. Ancak saraydaki bazı kişilerin kıskançlıkları sonucu iftiraya uğrayarak hapsedilmiştir. Şair bu olay üzerine padişaha yazdığı Kerem Redifli kasidesiyle affedilmiştir. Kerem kasidesi. Kerem kasidesi Ahmet Paşa'nın bir eseri. Doğru şıkkımız Ahmet Paşa. Devamını da okuyalım. Bu eser hem samimi bir yalvarış hem de sanatlı bir övgü niteliği taşır. Olaydan sonra saraydan uzaklaştırılsa da bu kaside onun en tanınmış eseri olmuştur. Ahmet Paşa Fatih Sultan Mehmet döneminde önemli devlet adamlarından biri. Fatih Sultan Mehmet ona çok fazla ilgi gösteriyor ve bu ilgi dolayısıyla da sarayda bazı kişilerin iftirasına uğruyor. Kıskançlıklar sonucunda. Kerem kasidesini yazarak da aslında idamdan kurtuluyor Ahmet Paşa. İdam edilmiyor da sürgün ediliyor. Affedilmesi için yazdığı bir kaside bu.